Arslan Bulut, Büyük tecrit'in hedefi insanı ele geçirmek. Profesör Doktor Sevil Atasoy on dört yıl önce yazdığı Biyoterör Komplo Teorisi Değil, Gerçeğin Ta Kendisidir başlıklı yazısını gündeme getirmemden dolayı teşekkür mesajı gönderdi ve yazımı takipçileriyle paylaştı. Yeni Çağ'ın internet sitesi için hazırladığım Sevil Atasoy on dört yıl önce uyarmıştı. Nefes almamızı önleyecek moleküler zehirler üretiliyor başlıklı haberi de yine Twitter sayfasından duyurdu. Takipçilerinden Ali Avseren'in "Hocam bu yazıyı yazdığınız zaman sizin için de komplocu diyen olmuş muydu" sorusuna da elbette diye cevap verdi. Bilgiye ve uzmanlığa dayanan değerlendirmelerin doğruluğunun anlaşılması aradan on dört yıl geçmesine rağmen yine de mümkün olmuyor. İnsanlar kendilerine sunulan küresel yalanlara inanmayı tercih ediyor. Tabii her ülkede küresel şirketlerden beslenenler ve çıkar birliği olanlar bunun dışında. Onlar yalanlara yalan olduğunu bile bile ortak oluyor. Bir teşekkür mesajı da yirmi beş yıl önce aynı gazetede yazı yazdığımız Memduh Bayraktaroğlu'ndan geldi. Sevgili Arslan, öncelikle merhaba. Akıl ve vicdan ortaklığındaki yazılarını büyük ilgiyle okuyorum. Benim para politikası hakkındaki düşüncelerimi hatırladığın ve köşende bundan söz ettiğin için teşekkürler. Yüzlerini görmediğim ama ekonomi politikalarını kitaplarından öğrendiğim Keynes ve öğrencisi Galbraith, bilhassa para politikaları konusunda benim de öğretmenlerimdir. elli yıldır da doğru söyledikleri kanıtlanmıştır ancak küresel ve artık çağın dışında kalmış bankacılık sistemi ve patronları, siyasetçileri her zaman kontrolleri altında tutmayı başarmışlardır. Sevgili kardeşim, milletleri tabii ki bayrakları ve istiklal marşları temsil eder ama devletleri parası ve pasaportu özgürleştirir. Türkiye İstiklal Marşı ve bayrağı özgür, parası ve pasaportu tutsak bir ülkedir. Sevgiyle gözlerinden öperim. Söz para politikalarına gelmişken I M F'nin son açıklamasına dikkat çekmek istiyorum. I M F, büyük buhrandan bu yana en büyük resesyon uyarısında bulundu. Büyük buhran dedikleri bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranıdır. O zaman A B D'de bankalar batmış, bugünkü Federal Reserve Bank'in sahipleri A B D'de toprak ve enerji kaynakları ile birlikte neredeyse bütün servete el koymuştu. Raporda büyük bunalım ve büyük tecrit denilen bugünkü kriz dönemlerinin kıyaslandığı bir paragraf da yer aldı ve dünya ekonomisi en son bin dokuz yüz otuzlarda bu boyutta bir krizle karşı karşıya kaldığında çok taraflı bir kredi sağlayıcısının yokluğu ülkeleri uluslararası likidite bulmak durumunda bıraktı. Ülkelerin merkantilist politikalar benimsemesi küresel çöküntüyü daha da kötüleştirdi. Şu an yaşanan krizin önemli bir farkı merkezinde I M F'nin olduğu daha güçlü bir küresel emniyet ağına sahip olmamız ifadeleri kullanıldı. Bu açıklamayla merak etmeyin, her şeyinizi satın alacak kadar paramız var demiş oluyorlar. Amerikan toprakları yetmedi, bütün dünyayı istiyorlar.
A B D Başkanı Donald Trump ise Dünya Sağlık Örgütü'ne mali desteğin durdurulması talimatını verdi. Trump, Dünya Sağlık Örgütü'nün en temel görevini yerine getirmekte başarısız olduğunu ve bunun hesabını vermesi gerektiğini söyledi. Örgütün virüsle ilgili Çin'in dezenformasyonu desteklediğini savunan Trump, bu durumun salgının daha da yayılmasına sebep olduğunu belirtti. Trump, Dünya Sağlık Örgütü konusunda haklı olabilir. Fakat kendisi de bu açıklamayla yanlış bilgilendirme yapıyor. Çin'in virüs hakkında verdiği bilgiler yanlış olsa bile A B D kaynaklı bilgiler daha da yanlış. Trump, bütün insanlığın Bill Gates'in terapötik parçacık dediği elektromanyetik dalgalarla yönetilebilen moleküllerden oluşan aşıya mahkum edilmesi için krizin Dünya Sağlık Örgütü tarafından korku kampanyasına dönüştürüldüğünü çok iyi biliyor. Arslan Bulut.